Ejderhalarım çalındı. Zırhlarım da çalındı. Peki bunlar nasıl yaşandı? Gelin hep beraber izleyelim. Öncelikle en son nerede kaldığımıza bakalım. Kayra diyorum ki Yohan'a doğru gitmeden biz dönelim. Üstümdeki zebera zırhını köye bırakalım ki köydekiler şüphelensin. Gel U dönüşü at.
Ya Poyraz niye öyle çetrefilli işlere giriyorsun ya? Biraz riskli ama hadi gel yine de bırakalım. O gecenin öfkesi buraya gelmiş. Ne oldu bak, senin çocuğun bende, gör gör.
Gördüğünü düşünüyorum. Gel şuraya zebera zırhını bırakalım. Kafatası ezici yapma. Hayda öfkeli ya. Gecenin öfkesi de ufak ufak kaçıyor ya. Köydeki ejderha kökünün sorunu işte. Ejderha kökü bu işe yarıyor işte arkadaşlar.
En sevdiğim işler işte. Üç kağıt dolandırıcılık, düzenbazlık. Severiz. Hadi zırhı buraya bırak da bakalım nasıl kurtaracaklar.
Buraya da zırhımı bıraktım işte arkadaşlar. Bakalım kimin aklı yetecek buradaki zırhı çalmaya. Kayra atla o ışığın öfkesine. Hatta gecenin ışığı o.
Alfa ve bu adı Pansur, biliyorsun dişsizin çocuğu.
İşte Drago'yu bulmak için yola koyulduk. Bu bölümde Drago'yu bulmak için her türlü gemiyi basacağız ve haritalar bulacağız. Şu an Drago'yu arıyoruz. Drago kanlı yumruğu. Ya Kayra hadi ya, şuradan kine. Neydi o?
Ya bu ejderha biraz agresif herhalde alfalığından ama bak bak iyi izle, gemiye bak. Tak. Ay ıskaladım ya. Bak bak bak, tam gecenin öfkesi marifetleri. Tak, birinci isabet. İkinci isabet. Aa, gecenin öfkesi mi o? Evet, albino.
Aslında ben seni çekmiyordum. Şurada görkemli bir ejderha var. Kriller var. Dur hemen zırh. Aha, Kriller'ı kaçırdı. Neyse atlayalım. Zırhımı giydim. Bildiğiniz gibi stoik zırhımı bıraktım. Yani Zebella zırhımı. Terrible Terror'dan. Bunlar da aynı gemi be ya. Hop! Ateşli kılıç. Yanmıyorsunuz demek ki. Ejderhanın derilerini mi kullanıyorsunuz? Hadi. Kafatası ezici neredesin? O ne?
Poyraz bunlar ejderhaları nereye götürüyor biliyor musun? Kuzey pazarı gibi yer olması lazım. Elbet baksana bunlara. Her zaman bir gecenin öfkesi kırılır. Demek ki çok talepleri var. Arz var. Bunları alan birileri olmalı. Burak'a da almadığına göre kim alıyor bunları?
Vallahi ben de bilmiyorum Kayra. Ama az ilerleyelim. Bir şeyler bulabileceğimizi düşünüyorum. Buradakiler zaten fakir. Az sağda. Ha, ters gidiyoruz. Ha, balıkçı evi. Patlak ama bunlar. Burası patlak. Kayra patlatıyor galiba.
Evet ya, gazımı alamadım. Acaba Kuzey Pazarı'nı oyuna eklemişler midir? Bir bakmak lazım. O zaman ejderha avcılarının işte işlevi olur bak. Hadi bakalım. Sana Drago'yu bulalım. Bak iyi bak, gemi puf. Iskaladım ya. Aa, suyu vurmuşum. Çok güzel particle çıktı baksana. Bak bana.
Çok iyi.
Yani ejderhaların yapabildiklerinin bunlar da kısıtlı mı olduğunu sanıyorsun? Oha! Bu ne? Bu farklı bir şey. Arkasında akasya odununa bir çıkıntı var. Avcı mı o? Bir tane sona kalmış galiba. Bu gemiye ne olmuş böyle? Allah Allah.
Birkaç tane avcı var ve galiba iki... Hayır, ejderha kökü yedim. Baksana şuna. Oo, bir tane gitti. İki gemi iç içe sanırım.
Sanırsam buradaki avcılar çok garip. Bunları hiç görmemiştik. Hep berzerkerlar vardı. Gemi içinde gemi var. Bayrak var burada. Crafting table. Bu ne ya? Sandıklar zaten boş. Öbür tarafta başka bir şey var. Şunları kıralım. Geçelim bakalım. Odun atalım. Cam, yatak. Eret oğlu Eret'in gemisi mi acaba bu? Galiba onun. Bayraklar bana onu andırdı arkadaşlar. Size hangisini andırdı? Ama dış yüzey başka bir şey diyor. Buraya başka bir avcı gelmiş sanırsam. Çarpışmışlar. Zaten şuradan yarım saattir çıkamadım. Yıkık dökük buralar. Çıkalım hadi Kayra burada. Elmas mı var burada? Şöyle yukarı çıkayım. Elması alayım. Hadi. Hah, aldım elmasları. Drago'ya biraz daha yaklaştığımızı hissediyorum Kayra. Yoksa bu gemi böyle olmazdı. Drago'ya doğru gidiyoruz. Küçük bir gemi arayalım. Haritanın olduğu. Drago burada bir yerde. İnanıyorum.
Poyraz, burada Drago'yu bulabileceğine inanıyor musun ya? Tamam, alfası vardı falan. Hatta Titan sınıfı bir alfaydı o. Kara hayaletti vay. Ama bence Drago burada yok. Avcılar var, tamam, Drago burada.
Evet, burada yanlışlıkla bir kara hayaleti öldürmüş olabilirim. Ama bak kapı patlak. Birileri kara hayaleti dişini alıyor. Arıyor.
Acaba ejderha gözünü mü buldular bunlar? Yoksa... Evet, burada bir sandığı var. Sandığın içi boş. Göz kayıp.
Aşağıda bir yer daha olması gerekiyor antik ejderha avcıları bilgisine göre. Yumurtalar da yok fark ettiysen. Kara hayaleti yumurtası. Sen ateş ediyormuşsun. Aşağı düşüyorum. Ha, patlat. Güzel. Hayır, kafatası ezici.
Oğlum burada hiçbir şey kalmamış. Her şeyi çalmışlar. Burakalar mı geldi acaba? Benim de sorum yani. Simay mı gelecek? Tabii Buraka gelecek ya. Her yerden düşüyorum. Ejderha gözünü çalmışlar. Başka bir şey yapmalıyız.
Katılıyorum. Sürekli her yerden düşüp duruyoruz. Burada bir şeyler var. Aşağı çekiyor bizi. Tozlu kar galiba. Kara eti yumurtası.
Bir tanesini bırakmışlar koca mağarada. Mağarayı delik deşik etmişler. Demek ki gözü ya Burak'a ya Drago arıyor. Drago arayamaz çünkü Drago'nun ejderha gözünden bir bilgisi yok. Takım adaların dışındaydı Drago. Drago sadece ejderha kralını biliyor. O da Krogan'dan dolayı. Şöyle atayım çöpleri.
Aynen öyle. Bak mağara boşaltılmış, o zaman bize kaçalım. Bir kasabaya gidelim. Evet, kasabada buluşalım Poyraz.
Hadi Kayra artık şu... Aha, az önceki geminin bayraklarına benziyor. Drago'yu bulalım diyecektim. Ama bu gemi bize Yohan'ın gemisi değil mi? Berk'teydi bu gemi. Niye burada bu? Kim sürüyor bunu?
Bence başkasına da yaptırılmış olabilir bu gemi. Aynısı olabilir ne de olsa. Sandıklar boş, yağmalanmış burası. Ha, Burak her zaman bizden bir adım daha önde ya. Alt taraf komple gitmiş. Baksana, o creeper patlamış, tamam.
Evet, sanırsam alt tarafa ejderha kafesleri yaptıracaklar. Daha yiyecek hiçbir şey yok bende. Bir yatnom var, onu içeyim. İçeride yatakhane var. Az önceki gemide de yatakhane vardı. Sandıklarda ne var? Mektup var. Al oku Kayra. Hatta sen oku, sen oku.
Drago her zamankinden çok ejderha istiyor. Drago'ya bir adım daha yaklaştık Poyraz. Ejderha kralını istiyor. En son Vanaheim'dan söz ediyordu. Bu bizim için tehlikeli. Bak, ayağımızı denk almalıyız. Eğer ona yardım etmezsen beni yok edeceğini söylüyor. Bu sıkıntı. Bu bizim için büyük sıkıntı. Şeflerden sonra biz varız. Ne de olsa takım adaların en güçlüsü biziz. Paça fıça.
Bu çok kötü Kayra. Ne yapacağımız belirsiz. O zaman şimdi gidelim. Vanaheim'i kontrol edin. Vanaheim'den söz ediyordu. Atla kafatası eziciye. Ha, sıkıştım. Ha, yürü yürü, kuzeye gidelim. Kuzey bu tarafta. Soğuğu takip et. Bak ağaçlar turunculaşmış.
Altımızda yuva var.
Ne yuvası?
Pix yuvasıymış, tamam vazgeçtim.
Beni bul geri, buldum galiba. Gel gel, yanımda mısın?
Aa, ben de bulmuşum. Alt üstünde yosunlar var değil mi? Aa, bir mağara. Suyu kapamak lazım ya. Galiba Poyraz'ı gördüm. Oo, burası aşırı sulu. Bu ne yumurtası? Aa, pişir balık. Aa, aşağımızda. Aldım. Bu niye bu kadar basit oldu ya? Şu tarz bir yumurtamız var bu arada. Hemen gösterelim. Tak.
Kayra hadi çabuk çabuk Vanaheim'e yürü. Drago buralardaysa kaybettik biz. Ejderhalarımız var burada. Sen buradasın. Sentineller sağlam. Demek ki daha birileri gelmemiş. Senin ejderha da burada ecel getiren. Çabuk inelim. Şöyle gizli yerimize inelim aşağı. Şöyle hemen aşağı. Zırh askısındaki zırh sen mi aldın Kayra?
Hayır, ben almadım.
Biraz ejderhalar eksik gibi geldi. Sanki ejderhaların bu yuvalarındaki yumurtalar da kayıp.
Emat ne tarafa gidiyoruz? Sağ mı sol mu?
Solda kara var.
Sol gel, sol gel.
Solda mı?
Solda kara. Aha.
Ben göremiyorum.
Ulu dağlar.
Nerede? Neredesiniz? Ulan oğlum göremiyorum sizi.
Soldayız.
Hayır. Ha dur gördüm.
Ha buradayız.
Gördüm. Aha.
Bak ulu dağlar ve ejderha var.
Dedikleri.
Oha!
Oğlum bu nasıl bir ada? Sen şaka yapıyor. Emat ikinci filmdeki Alfa.
Aa kemik. Oğlum bu ne?
İskeleti var.
Hayır olamaz. Evet burada bir Terrible Terror vardı. Burak'tan almıştık. Valkan'ın zırhı gitmiş. Kriller. Emad'ın ışığın öfkesi. Hepsi gitmiş. Ah Shadermax de burada çok şükür. Bütün ejderhaları almış. Drago olsa burada tek canlı ejderha kalmazdı. Demek ki bu olayı yapan Burak'a. Buradaki de de gitmiş. Haritayı da almışlar. Acaba yazıyı da okudular mı? Okumamışlardır herhalde. Bakalım. Demek ki burada bir yerde onlar. Sen ne düşünüyorsun Kayra? Tuzaklara düştüler mi acaba?
Dışarı gel bakalım. Drago burada mı? İçeride olduğunu pek sanmıyorum. Bizi gizli bölgeyi bulamaz. Çünkü bayağı çetrefilli bir yerdeydi bizim gizli bölge biliyorsun.
Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Tepede gördüğünüz gibi Drago Kanlı Yumruk yazıyor. Gelecek bölüm onu yeneceğiz ve onun sopasıyla gördüğünüz gibi bütün ejderhaları, Burak'dan bütün ejderhalarını alacağım. Öncelikle o ejderi ve çaldığı bütün ejderhaları geri alacağım. O bütün her şeyimi aldı. Ben de onun bütün her şeyini alacağım.